Merhaba arkadaşlar, on üç Haziran Salı iddaa tahminleri, günün banko kuponu için banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Saat yirmi bir otuzda Mısır Premier Ligi'nde Pyramids'le Al Ahly karşı karşıya geliyor. Pyramids'in oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Parko'yu bir sıfır, Future'ı bir sıfır, Al Ittihad'ı iki bir, Haras El Hodod'u bir sıfır ve iki sıfırlık skorla deplasmanda Gazal Mahalla'yı mağlup etmişti Pyramids. Al Ahly'nin oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Seramik Kleopatra'yı bir sıfır, El Gaiş'i iki sıfır, M P iki sıfır, Smove'ya iki sıfır ve kendi evinde Parko'yu üç sıfırlık skorla mağlup etmişti Al Ahly. Pyramids ile Al Ahly arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu üç buçuk alt. Saat sıfır bir on beşte Arjantin Ligi'nde Banfield evinde River Plate'i konuk ediyor. Banfield'ın oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Racing Club'a iki sıfır mağlup olmuş, Rosario Central'ı iki sıfır yenmişti, Estudiantes'e bir sıfır, San Lorenzo'ya iki bir ve Colón Santa Fe'ye iki sıfırlık skorla mağlup olmuştu Banfield. River Plate'in oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Vélez Sarsfield'le iki iki berabere kalmış, Platense'yi iki bir yenmiş, Talleres Cordoba iki bir mağlup olmuş ve Boca Juniors'u bir sıfır kendi evinde mağlup etmeyi başarmıştı River Plate. Banfield ile River Plate arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu ev bir buçuk alt. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.